Merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıf biyoloji kazanım kavrama testi 7 hücrelerin ikinci testiyle beraberiz. Hemen başlayalım. Bir organel şekli verilmiş. Bu organelle ilgili hangisi yanlıştır? Bu organeli gördüğümde ne görüyorum burada? Endoplazmik retikulum. Şimdi endoplazmik retikulum aslında iki türlüsü var. Biri granüllü ya da işte dikenli falan diyorlar <laughs> Türkçesi. Ya da işte granülsüz. Granülsüz. Bu da düz eğri. Peki bunların farkı ne? Şimdi granüllü eğri, granül dememizin sebebi üzerindeki bu granüller aslında onlar ribozom. Ribozom bulunuyor yani üzerlerinde. Ribozom bulunduğu için bunlar protein sentezi yapıyor. Granülsüz ER, bunda ribozom bulunmuyor. Çünkü işte granülü yok. Ve lipid sentezi işte toksinin detoksifikasyonu görev yapıyor. Lipid sentezi ve detoksifikasyon. Bakalım şıklara. ATP sentezi yapabilir. Hayır, endoplazmik retikulum ATP sentezi yapmaz. ATP sentezi mitokondri yapar. Yanlış. Tek katlı zar yapısına sahiptir. Evet, doğru. Aslında bazı kaynaklarda bunun çift katlı zar yapısına sahip olduğu da söylüyor. Ama çift katlı değil, tek katlı zar yapısına sahip. Şöyle bir fark var. İki fosfolipid tabakadan oluşuyor. Aynı hücre zarı gibi. İki fosfolipid tabaka. Bu tek katlı zar yapısı yine de. Doğru. Madde iletiminden sorumludur. Evet, hücre içinde protein, lipid gibi maddelerin sentezlenmesi ve taşınmasına görev alır. Üzerinde ribozom bulunur. Evet dedik, granüllü ER dedik hatta. Granüllü ribozom. Doğru. Hücre zarı ile çekirdek zarı arasında uzanır. Evet, çekirdek zarından başlayarak hücre zarına kadar uzanan bir kanal sistemini oluşturuyor bunlar. İkinci soru, aşağıdaki organellerden hangisi prokaryot, ökaryot tüm hücrelerde bulunur? Şimdi prokaryot, ökaryot tüm hücrelerde bulunan organel ribozom organeli. Niçin? Ribozomlar protein sentezi gerçekleştiren organeller. Yapısal ve işlevsel açısından hem prokaryot hem de ökaryot hücrelere temel benzerlikler gösterirler. Ama neleri farklı? İşte boyutları, detaylı yapıları falan farklı. İşte zarsız olduğu için de aslında prokaryotlarda da biz bunu görebiliyoruz. Lizozom sadece hayvan hücrelerinde gibi bazı ökaryot hücrelerde bulunuyor. Hidrolitik bir organizma, yani genellikle hidroliz reaksiyonları gerçekleştiriyor. Kofus yine sadece ökaryotlarda bulunuyor. Golgi de öyle ve sentrozom da hatta tüm ökaryotlarda değil sadece bazı ökaryotlarda sentrozom bulunuyor. Kloroplast organeli ile ilgili hangileri yanlıştır demiş. Kendi kendilerini eşleyebilir mi? Evet, kloroplastın kendine ait DNA'sı, RNA'sı bulunuyor. Bu yüzden kendilerini eşleyebiliyor. Doğru. Çift katlı zara sahiptir. Bu da doğru. Kloroplastlar iç ve dış zar olmak üzere çift katlı bir zar yapısına sahiptir. ATP sentezi gerçekleştirir. Evet, fotofosforilasyon ile ATP sentezi yapabilirler. Fotofosforilasyon.
Doğru. İçini dolduran sıvı stromadır. Bu da doğru. Kloroplast iç kısmını dolduran sıvıya stoma ya da stroma denir. Stroma işte bu Calvin döngüsü gibi biyokimyasal reaksiyonun gerçekleştiği yerdir. Fotosentetik tüm canlılarda bulunur. Aslında kloroplastlar sadece fotosentetik ökaryotlarda bulunuyor. Yani tüm canlılar işte fotosentetik prokaryotlar var mesela. İşte prokaryot var. Bu zarlı bir organel. Prokaryotlarda zarlı bir organel bulunmayacağı için tüm canlılarda bulunuyor yanlış bir ifade olur. Evet, tüm fotosentetik ökaryotlarda bulunuyor, işte bitkilerde, alglerde. Ama işte siyanobakteri gibi fotosentetik prokaryotlarda bulunmuyor. İşte onlarda ne bulunuyor? Pigmentler bulunuyor. Hücre sitoplazmalarında bulunuyor. Ya da tilakoid adı verilen gelişmiş farklı bir sistem var. Onlar bulunuyor prokaryotlarda. Dördüncü soru. Hücre çeşitlerinin hangilerinde sentrozom organeli bulunmaz demiş. Şimdi olgun alyuvar hücresi. Burada olgun dediği için aslında olgun alyuvar hücresinde çekirdek ve diğer çoğu organel bulunmuyor. Bu nedenle sentrozom da yok. Yumurta hücresi. Şimdi yumurta hücresinde sentrozom bulunmaz. Döllenme sırasında spermin sentrozomun yumurta hücresine girmesiyle hücre bölünmesi başlıyor. O yüzden bu organel bulunmuyor. Yumurta hücresinde bulunmuyor. Sinir hücresi. Sinir hücreleri genellikle bölünmezler. Yani farklılaşmış sinir hücrelerinde yine sentrozom bulunmaz. Aynı olgun alyuvar hücreleri gibi. Yaprak hücreleri, bitki hücrelerinde sentrozom organeli bulunmuyor. Sadece işte hayvansal organizmalara yönelik bir organel. İğ ipliklerin oluşumu için farklı mekanizmalar kullanıyor bu bitkisel hücreler. O yüzden cevabımız hepsi. E. Hücre iskeleti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi hücre iskeleti hücrenin işte şeklini koruyan, aynı bizdeki gibi organellerin hareketini sağlayan ve hücre bölünmesine rol oynayan işte protein iplikçiklerinden oluşan bir sistem aslında. Bakalım hücre içi organizasyonu sağlar mı? Evet. Hücrelerin konumunu, işte hareketini, organizasyonu falan düzenliyor hücre içinde. Kromozomların hareketine yardımcı oluyor. Bu da doğru. Hücre bölünmesi sırasında işte hatta mikrotübül kromozomlu kutuplara çekilmesine yardımcı oluyor. Mikrotübüller. Bölünme konusunda bunları daha detaylı işleyeceksiniz. Hücrenin şeklini korumasını sağlar. Yine doğru. Hücre iskeleti hücreye mekanik bir desteklik, bir koruyuculuk sağlar aslında. Mikrotübül ve mikrofilament olmak üzere iki yapıdan oluşurlar. Hayır, hücre iskeleti mikrotübül, işte mikrofilament bunlardan oluşuyor ama bunun dışında ara filamentler olmak üzere bir üçüncü kısım daha var. Ara filament. O yüzden cevap D şıkkı. Organellerin hücre içinde yer değişimine yardımcı olurlar. Bu da doğru. Altıncı soru.
Aşağıdaki organellerden hangisinin görevi verilmemiştir demiş. Madde iletimi yapmak. Bu direkt işte madde iletimi endoplazmik retikulum. Hücre içi madde iletiminden sorumludur. Evet. ATP üretmek. Direkt mitokondri. Hemen hemen yani hemen koşa koşa mitokondri. Hücresel solunum ile ATP üretir. Bol miktarda üretiyor. Nişasta, protein, yağ depolamak. Bu aslında bitkilerde bulunan bir organel, lökoplast. Lökoplast renksiz bir plastik, yani kloroplastın bir türevi aslında ve depo görevi görüyor bitkilerde. Çiçek ve meyve yapraklarına renk vermek. Bu da kromoplastın görevi. İşte turuncu, sarı, kırmızı, sarı renk pigmentleri içeriyor. Yani pigment içeriyor. O yüzden pigment içerir. Hatta kloroplast, hani kromoplast ile kloroplast farklı şeyler. Kloroplast da yeşil pigment içeriyor aslında. O yüzden hani bitkiler yeşil görüyoruz yapraklarında. Bu da verilmiş Golgi cisimciğine yönelik bir bildiri okuyamadık. <laughs> 7. Genç bir yaprak hücresinin yaşlanma süresince olaylardan hangileri gerçekleşebilir? Hücre çeperi kalınlaşır. Doğru. Bitki hücrelerinin olgunlaşması sırasında hücre çeperi kalınlaşır. Tipik bir süreç aslında bu. Bu selüloz ve diğer hücre çeper bileşenlerin eklenmesiyle gerçekleşir. Merkezi koful oluşur. Bu da doğru. Genç bir bitki hücresi genellikle çok sayıda böyle küçük küçük hani şöyle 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 kofullar içerir. Hücre büyüdükçe bu kofullar birleşerek böyle kocaman bir merkezi koful oluşturur. Ya olgun bitki hücresinin hatta bu merkezi koful o kadar büyük, hücre hacminin büyük bir kısmını kaplıyor. Sitoplazma miktarı azalır. Bu da doğru. Bitki hücrelerinin yaşlanma süresince merkezi koful büyüdükçe aslında sitoplazma hücredeki oranı azalıyor. Hücre duvarına doğru işte itiliyor. Bu da doğru. Cevap E şıkkı. Aşağıdaki yapı ve organellerin hangisinde koful meydana gelmez? Şimdi koful hücre içinde çeşitli maddelerin depolandığı aslında zarla çevrili kesecik. Zarla çevrili kesecik. Kofullar genellikle yapı ve organeller, yani bazı yapılardan meydana geliyor. Şimdi çekirdek zarı. Çekirdek zarından böyle işte tomurcuklanarak koful oluşabiliyor. Endoplazmik retikulum. Bundan da yine tomurcuklanma ile koful oluşabiliyor. Yani zarlardan oluşuyor aslında bunlar. Golgi cisimciğinin uç kısımlarından da yine koful oluşabiliyor. Hücre zarından da hani hücre zarının içine çökelmesi, hatta biz buna endositoz adı veriyoruz. Bu şekilde de kofullar oluşuyor. Ancak ribozomda hani oluşabilecek bir yapı yok. Çünkü bu zarsız bir organel. Bir zarı yok. Koful nasıl meydana getirecek? O yüzden cevabımız C şıkkı. 9. Ökaryot bir hücrede bulunan hangilerinde protein sentezi gerçekleşebilir? Şimdi kloroplast kendi DNA'sı, RNA'sı, işte ribozomları olduğu için kendi proteinlerini sentezleyebilir. Mitokondri de aynı şekilde yine aynısını yapar. Endoplazmik retikulum da yine kendi proteinlerini sentezleyemez aslında. Ancak granüllü, hani granüllü endoplazmik retikulum var demiştik ya, bunun üzerine ribozomlar bulunur. Bu ribozomlar sayesinde protein sentezler. O yüzden bunu da içine katabiliriz. Cevabımız E şıkkı.
10. soru. Bir hücrede X, Y organelleri arasında meydana gelen olaylar verilmiş. X, Y organelleri ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. X organeli suyu ve karbondioksiti kullanmış ve işte ne oluşturmuş? Kullanmış. Yani oksijen ve aslında hani bu glikoz üretmiş. Y organeli ise işte bunları kullanarak, glikoz ve O2'yi kullanarak H2CO üretiyor. Ya da tam tersi olarak düşüneceğiz. Şimdi Y organeli H2O ve CO2 kullanarak işte bunları üretiyor ki buysa bu karbondioksit ve suyu birleştirerek glikoz ve oksijen üretiyorsa bu kloroplasttır. X de glikoz ve oksijeni kullanarak bunları oluşturuyorsa, yani oksijenli solunum aslında bu da mitokondridir. Bakalım. X oksijenli solunum yaparak ATP sentezler. Doğru. Mitokondrinin görevi bu aslında. Y fotosentez olayını gerçekleştirir. Doğru. X ve Y tüm ökaryot hücrelerinde birlikte bulunur. Hayır, birlikte bulunmazlar. Y sadece bitki hücrelerinde bulunur. Yani eğer benim hücrem bir hayvan hücresi ise ben de kloroplast ne arasın? O yüzden yanlış. X ve Y'nin DNA, RNA ve ribozomları vardır. Doğru. Cevabımız 1, 2 ve 4. 11. soru. Bir hücre dışında sindirim enzimi salgılayan ökaryot bir hücrede aşağıda organellerden hangisinin sayıca fazla olması beklenmez? Hücre dışı sindirim enzimi salgılayan ökaryot bir hücrede. Hangileri beklenmez diyor. Şimdi bu enzimlerin sentezlenmesi, paketlenmesi, salgılanması, işte bunların hepsini düşüneceğiz. Bakalım. Şimdi enzim diyor zaten. Enzim diyorsa ribozomlarda bir enzim işte protein sentezi olacak. Bu nedenle enzim sentezinin hücrelerde ribozom sayısı fazla olmalı. Golgi cisimciği. Golgi enzimlerin modifikasyonunu, işte paketlenmesini, salgılanmasını falan sağladığı için de aslında işte bu paketlemede görev aldığı için, işte salgı hedef bölgeye göndermesi görev aldığı için yine bu da artar. Endoplazmik retikulum özellikle granüllü ER işte protein sentezi görev aldığı için sentezlenen proteinleri Golgi'ye taşır ve salgı yapan hücreler ER'de yaygın olarak bulunur. Mitokondri yine enzim sentezi salgılanması enerji gerektiren bir süreç olduğu için de mitokondride çok sık kullanılacaktır. Ancak lizozom hücre içi sindirimden sorumlu bir organeldir. Hücre dışında enzim salgılayan bir hücrede lizozomların sayıca fazla olması beklenmez. Cevap A şıkkı. Fotosentez yapabilen gelişmiş bir bitki hücresinde aşağıdaki organellerden hangileri bulunmaz? Fotosentez yapabilen gelişmiş bir bitki hücresi diyor. Şimdi mitokondri bulunur mu? Evet, bitki hücrelerinde mitokondri bulunur. Hücresel solunumla hatta enerji üretir. Sentrozom bulunur mu? Şimdi sentrozom bitki hücrelerinde bulunmaz. Sentrozom sadece hayvan hücrelerinde ve bazı arklerde bulunur. Hücre bölünme sırasında işte iyi iplikçiklerin oluşumu sağlayan budur aslında.
O yüzden işte bitki hücrelerinde iyi iplikçilerin oluşumu farklı bir mekanizmayla gerçekleşir. Cevap B. Koful bulunur. Evet, koful bulunur. Hatta merkezi bir koful sistemi vardır. Merkezi koful. Bu da bitki hücrelerinin özel bir karakteristik bir özelliktir. Ribozom yine ribozomda bulunur. Protein sentezinde görev alır. Peki Golgi cisimciği bitki hücrelerinde bulunur. Proteinlerin modifikasyonu, paketlenmesi ve taşınmasına görev alır. Bu da tamam. Evet, bu test bu kadardı. Bir dahaki testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.